Dakhumn Gaming'den herkese merhaba. Bugün bir lore videosu ile karşınızdayım. Bir anlamda kanalda da yeni bir sayfa açmış oluyoruz. Ee, bu serinin adı Elder Scrolls Lore Sohbetleri olacak. Yani basit bir isim. Lore dersleri demiyorum çünkü ders veriyorum. Ders vermek gibi bir şey beni aşar. Benim haddim olmaz. Eminim ki aranızda da vardır. Lore, e, işin lore tarafını, hikaye tarafını benden çok daha iyi bilen insanlar var. Eminim vardır. Ben, benim yaptığım, yapacağım şey sadece çevirmek, toparlamak, belli bir şablon içerisinde size aktarmak olacaktır. Ee, Elder Scrolls Online'ın yeni chapter'ı Necrom olarak açıklandı bildiğiniz üzere ve Hermaeus Mora özelinde bir chapter, bir hikaye bizi bekliyor olacak. Bu yüzden de bu lore sohbetlerinin ilk videosunu Hermaeus Mora'ya, Hermeaus Mora üzerine olacak. Ve devamında da bakacağız. Belki e, geriye dönük konularda işle, işleyeceğiz. Belki sürekli hikayeyi takip edeceğiz. Bakacağız artık gelen içeriğe göre ve yapabileceklerimize göre diyelim. Hermaeus Mora'dan başlayalım. Hermaeus Mora'yı hepiniz az çok biliyorsunuz ama kısaca Hermaeus Mora bilginin ve kaderin e, Daedric Prince'i diyebiliriz kendisi için. Birkaç tane ismi var ama önce şunu söyleyelim. Önce kendisi kendisini nasıl tanıtıyor bir oraya bakalım. Hermaeus Mora diyor ki, ben diyor çözülemeyen bulmaca, açılamayan kapı, okunamayan kitap, cevaplanamayan soruyum diyor. Birkaç tane adı var Hermaeus Mora'nın. Öncelikle Mora isminin orman olduğunu mesela ben de bilmiyordum ve bunu araştırırken öğrendim. Mora orman demek. Ve Hermaeus Mora'nın diğer isimlerinden bir tanesi Woodland Man. En çok da bu noktada aslında birbirine yakın bir durum var. Anlatacağım. Oraya geleceğiz. Önce isimlere bir bakalım. Demon of Knowledge, bilginin iblisi. Master of the Tides of Fate, kaderin gelgitlerinin ustası. Keeper of Forbidden Knowledge, unutulmuş bilginin koruyucusu. Golden Eye ya da sadece The Eye, ki Dark Elf'ler bu şekilde isimlendiriyor. Golden Eye diyorlar. Ee, bu da altın göz ya da sadece göz. One Who Knows, bilen. Lord of Fate and Knowledge, kaderin ve bilginin lordu. Dediğim gibi Woodland Man, yani orman adamı, ormanın adamı. Woodland yani ormanlık alan gibi bir şey oluyor Woodland. Forest da hemen hemen aynı anlam. Forest da orman demek. Hermaeus Mora'nın isimleri bu şekilde. Ee, Hermaeus Mora bilgiye dair doyumsuz bir meraka sahip ve ölümlüleri de bu mer- e, bilgi arayışı dolayısıyla kendisine çekiyor. Yani bilgisi, Hermaeus Mora'nın bilgisi sınırsız değil. Yine ölümlülere ve işte o bilgiyi kendisine aktaracak kaynaklara ihtiyacı var. Evrenin adı apocrypha. Onu da anlatacağız birazdan. Hermeaus Mora için şunu söyleyebiliriz. Sürekli pusuda, boşlukta dinleyen bir varlık, sürekli izleyen bir göz diyebiliriz ki kendisi de e, birçok göz, dokunaç ve pençelerden, claws diye geçiyor, oluşan bir varlık. Gerçi ben claws'ını, pençelerini pek göremedim. En azından bu oyun içerisinde pek gözükmüyor. Ama e, fragmanda izledik. Necrom'un fragmanında. Orada çok daha farklı, çok daha büyük tasvir edilmiş. Oyun içerisinde iki yerde görebilirsiniz bu arada. Onları da aktaralım. Bir tanesi belki daha fazla yerde de vardır. Ben bilmiyorumdur. Hepsine bakmadım. Bir tanesi Reaper March'ta Wiles Mansion isimli Public Dungeon, The Wild, The Wildmans isimli Public Dungeon'da, Dungeon'da konuşamadım. E, mevcut. Burada bir e, karakter var. Rocca mıydı ismi, tam hatırlamıyorum. Onun e, o işte tam olarak Hermaeus Mora'ya bilgi taşırken kendisini yanlış yollara sürükleyen bir insan durumunda. Biz son anda onun e, yapacağı şeyi engelliyoruz ve e, Hermeaus Mora ile kendimiz konuşuyoruz ama onu ortadan kaldırdıktan sonra. Bir diğer yerse Craglorn'da yer alan Seekers Archive. Burası da bir grup delve'dir. E, yani birden çok oyuncu ile yapabilirsiniz burayı. Bir normal delve'lerden bir tık daha zordur ama çok da zor olduğu söylenemez. Ee, burada da yine bir, burası bir kütüphane gibi bir yer ve sonunda Hermaeus Mora'nın heykeliyle karşılaşıyorsunuz. Ve buradaki görevde de Ankara Celestial savaşçılar, Craglorn'a dağılmış olan Celestial savaşçıları nasıl yen, yenebileceğinize dair Hermaeus Mora ile bir bilgi pazarlığı yapıyorsunuz. O da size diyor ki bunların lideri Tarish Z'dir ki kendisiyle daha önce bir e, bilgi pazarlığı yapmış bir isim Tarish Z ve işte Hermaeus Mora da ona e, bir zırh sağlamış. Öyle bir şey, tam net değilim. Ta, yani Celestial savaşçıları yenmek için liderleri Tarish Z'yi, onlara bağ, bağlı olan Tarish Z'yi yenmeniz gerektiğini söylüyor. Bakın bu arada bir Watcher geziyor. Şu anda şeydeyim bu arada. En benzeyen harita olduğu için Deadlands'e geldim.
Buyurun, çok benzer bir ortam. Her neyse, devam edelim. Ve siz de işte daha fazlasını öğrenmek istiyorsunuz ama Hermaeus Mora daha senin şu an hak ettiğin bu kadar, daha fazlasını öğrenmek istiyorsan benim Craglorn'daki gözüm kulağım olmalısın diyor. Buradan da biz Hermaeus Mora'nın insanlarla, ölümlülerle nasıl bir ilişki kurduğunu az çok anlamış oluyoruz. Bana bilgi getir diyor. Bilgiye aç Hermeaus Mora ve kaynakları sınırsız değil. Bunun için e, hizmetçilere ihtiyacı var. Bir kaynakta şöyle bir şey yazıyor. Hermaeus Mora'nın e, Black Books'a gelince aslında anlatayım. Kara kitaplara gelince işte insanları nasıl çektiğine dair ve orada ilginç bir şey var. Sesi bir gök gürültüsüne benzetiliyor. Bu arada Skyrim'de de Hermaeus Mora mevcut. Dragonborn D L C ile birlikte Hermaeus Mora'nın evreni Apocrypha'ya da gidiyorsunuz ve e, Skyrim D L C olmadığı zaman normalde Wretched Abyss isim, isim diye isimlendirilen mor bir böyle bir boşluk, bir tuhaf bir varlık şeklinde gözüküyor Hermaeus Mora oyun içerisinde. Apocrypha'ya gelelim. Apocrypha'da e, Hermaeus Mora'nın Oblivion'daki evreni sonsuz bir kütüphanelerden oluşuyor. Sonsuz kütüphanelerden ve özellikle burada altını çiziyorum. Karanlık sulardan, e, Inked Water diye geçiyor. Yani mürekkepli su ama biz karanlık su diyelim ona. Karanlık sulardan oluşuyor. Suyun burada bir önemi var. Bir Dremora bir hikayede şöyle söylüyor. Bir insan nereye gider öldüğü zaman diyor. Ee, bir insanın hafızası, belleği suya gider diye devam ediyor. Tamriel'de haf- su hafızayla ilişkili, en ilişkili e, element. Ölündü, ölündüğü zaman hafızanın, oradaki bilginin suya gittiği söyleniyor. Bu yüzden hani bilgiyi kitaplar tutuyorsa o bilginin yaşandığı anın hatırası olan hafızayı, hafızayı da su tutuyor. Dolayısıyla Hermaeus Mora'nın evreninin hem kitaplardan hem sulardan oluşması kadar doğal bir şey yok. Yani bu şekilde tasvir edilmiş diyebiliriz. üç tane varlık var, hatta dört diyebiliriz. Seekers, Lurkers ve Watchers. Watchers az önce yukarıda gördüğümüz, bakın şurada da gördüğümüz şeyler gibi. E, gerçi buradakiler birebir aynısı mı bilmiyorum. Değildir muhtemelen. E, gözlerden oluşan varlıklar, etrafı izleyen Seekers. Seekers'larla ilgili tarafa gelelim. Az önce e, ölümlüleri nasıl çektiğinden bahsetmiştim. Bir kaynakta diyor ki Hermaeus Mora'nın evrenine giden kişileri, ki bu da kara kitaplar yoluyla oluyor. Kara kitaplar birer portal görevi görüyor. Açıldığı zaman onu okuyan kişiyi Apocrypha'ya götürüyor. Bakalım şunun üzerine gelince Watcher mı yazıyor? Ne yazıyor isim olarak? Evet, Watcher yazıyor. Aynen de öyle. Ee, Burada Seekers'ların kitap kitap okurken görebiliyoruz biz Seekers'ları. Ve bunların da işte oraya çekilen büyücülerin aslında Seekers'lara dönüşmüş olabileceği söyleniyor. Yani çünkü e, Black Book e, Apocrypha'daki ve Tamriel'e yayılmış bir e, kitaptır. Yani Tamriel'in de çeşitli yerlerinde bulunur. Bu kara kitaplar, e, Hermaeus Mora'nın artifactleri açıldığı zaman içinden solungaçlar, dokunaçlar çıkıyor. Solungaç yanlış oldu. Dokunaçlar çıkıyor ve okuyan kişiyi Apocrypha'ya çekiyor. Vücudu, bedeni dünyada kalıyor, bulunduğu yerde kalıyor ve yaşamla bağını oluşturuyor. Ama kişi kendisini Apocrypha'da buluyor ve orada bilginin peşine düşüyor. Bu arada o kara kitaba maruz kalan kişi, pardon düzeltiyorum, orası of my Igni Infinium, neyse karıştırdık. Ee, ama yine de kara kitapta oradaki bilgi de insanı deliliğe çekebilecek içeriğe sahip. Ve okuyan kişilerin e, be, gözlerinin beyazında siyahlar oluşmaya başlıyor. Ve e, deliliğin sınırlarında geziyorlar diyebiliriz. Self-awareness, kendi farkındalıklarını yavaş zamanla kaybedebiliyorlar. Ama e, geri dönmenin yolu da orada kitap okurken ölmek diye geçiyor tuhaf bir şekilde. Öldüğü zaman da tekrar dünyada gözlerini açıyor ve ama tabii orası birazcık karışık. Belki yanlış bilgi aktarıyor olabilirim. Çünkü kimi kaynakta da şey diyor yani işte dönebilirse e, sıkı bir bilgiye sahip olmuş bir şekilde döner diye anlatılıyor. O yüzden karıştırdım sanıyorum. Hermaeus Mora'nın kız kardeşi Mephala. Mephala Morag Tong'un da biliyorsunuz ki en ilişkili şeyi, e, Daedric Prince'i. Burada Mora ismine, Morag Tong ismine bir parantez açalım. Morag Tong Dark Elf'lerin dilinde Morag Tong aslında ama normal yani İngilizce genel karşılığı Foresters Guild olarak geçiyor. Hermaeus Mora'daki Mora ismi aslında forest demek ve Vvardenfell'de, açalım haritayı. Vvardenfell'de bakın burada Sadrith Mora isimli bir yer var. Burası e, mushroom ormanı, yani mantar ormanı demek. Mushroom Forest mantar ormanı anlamına geliyor Sadrith Mora. Şurada ise Balmora var. Burası da Stone Forest, yani taş orman anlamına geliyor. Morag Tong da Forest, Foresters Guild, ormancıların birliği anlamına geliyor.
Hermaeus Mora'nın hasmı ise, yani düşmanı ise Daedric Prince'ler içerisinde Vaermina olarak geçiyor. Burada bir parantez açalım. Hermaeus Mora'nın e, takip kültistleri, yani insanlar içerisinde de ona tapanlar var. Öyle birlikler var. Hermaeus Mora'nın dışlanmış bir Daedric Prince olduğunu düşünüyorlar. Görünüşünden dolayı dışlanmış bir Daedric Prince olduğunu düşünüyorlar. Bilgi kimin elinde, e, bilgi elinde tutan kişi kadar çarpıktır düşüncesiyle Hermaeus Mora'nın bilgiyi kendileri için koruduğu gibi bir yaklaşımları var. Bu arada Hermaeus Mora aslında en eski Daedric Prince'lerden birisi. Yani e, oluşumunda, doğumunda şöyle e, bahsediliyor. Mundus'un oluşumunda Thrown Away Ideas'tan ortaya çıkmıştır. Ne diyor, diyor deniliyor. Ne demek thrown away? Atılmış, saçılmış fikirlerden doğmuştur diyor. Bu da onu en eski ve Akatosh'la ilişkili e, Daedric, Akatosh'a yakın bir Daedric Prince haline getirir. Ki zaten Akatosh'la ilişkisi zaman kavramı üzerinden de geçerli. E, zaman üzerinde de e, eli var diyebiliriz Hermaeus Mora'nın. Dağılmayalım. Mora isminden bahsettik. Foresters Guild'ın e, Morag Tong isminin e, benzerliğinden bahsettik. Bu arada Bosmer kültüründe e, Wood Elf'lerde Hermaeus Mora Woodland Man olarak geçiyor. Sadece Bosmer'lerde değil, Nord'larda da aynı şekilde ama e, ikisi arasında şöyle bir ayrım var. Wood Elf'ler için bir hile, hileci bir orman ruhu, Trickster Spirit of Forest olarak geçiyor. Ve hatta bazı hikayeler var onunla ilgili, bir tanesini anlatacağım. Nord'larda da aynı şekilde ama Wood Elf'ler bizdeki Hermaeus Mora farklı bir varlık. O Daedric Prince değil diyorlar. Yani Hermaeus Mora'nın oradaki Hermaeus Mora'nın farklı bir şey olduğunu iddia ediyorlar. Nordlar ise e, o kafada değil, tam tersi. Evet, onlar da Woodland Man diyor ama veya işte Trickster, hileci bir orman ruhu olduğunu onlar da düşünüyor ama e, onun aynı kişi olduğunu, yine bir de bahsettiğimiz Hermaeus Mora olduğunu söylüyorlar. Burada bir hikaye var. Oraya geçelim. Ee, bakalım notlarımıza. Ne, neydi ismi? Evet, Is- Ysgramor. Oyunda da malum seti var. <laughs> Ysgramor e, Eski bir Atmoran kralı. Bir gün ormanda dolaşırken beyaz bir geyiğe, geyikle karşılaşıyor. Çok güzel bir beyaz erkek geyikle karşılaşıyor. Ve bunu takibe başlıyor. Ama beyaz geyik çok sessiz, e, hasmını sürekli aldatıyor, sürekli kaç-, kaçıyor ve kayboluyor. Ama e, Ysgramor da bunu dert ediniyor ve ben bu geyiği bulacağım, bu, bu, onu yakalayacağım kafasına giriyor, moduna giriyor. Derken karşısına bir yaban tavşanı çıkıyor. Büyükçe bir yaban tavşanı çıkıyor. Ve işte ona geyiğin yerini söylemeye başlıyor. İşte Hermaeus Mora takip ediyor falan filan. Sonra şey diyor ama yine geyik kayboluyor. Hermeaus Mora sonra şey diyor. Nasıl diyor fark ediyorsun onun yerini diyor. Tavşan da diyor ki uzun kulaklarım sayesinde diyor. Hermeaus Mora diyorum, e, Ysgramor. Ysgramor da diyor ki keşke benim de kulaklarım uzun olsa bir, diye bir dilek diliyor. Ve o dileği dilerken kulaklara birden uzamaya başlıyor. Tam o sırada bir tilki çıkıyor. Ve bu dönüşüm gerçekleşirken bir tilki çıkıyor ve yaban tavşanını öldürüyor. Sonra da dönüp e, Ysgramor'la konuşuyor. İşte diyor, kendisini tanıtıyor. Bu konuştuğun, az önce konuştuğun tavşanın e, Hermaeus Mora olduğunu söylüyor ve kendisinin de Shor olduğunu söylüyor. Shor da Lorkhan'ın Nord dilindeki karşılığı. Ve sonra da diyor ki hani kanma bunlara ve men, insanın e, yolundan şaşma gibi şeyler söylüyor. Yani sen de elfe dönüşme gibi bir şey söylüyor. Buradan şuna geçelim. Elf demişken Hermaeus Mora'nın demek ki elflerle daha ilişkili bir tarafı var. Bilemiyoruz İşin neden böyle olduğunu ve neden orada e, Ysgramor'u elflere dönüştürmeye çalıştığını. Artifactlere gelelim. Ogma Infinium. Buradan işte elflerle ilgili şeyi söyleyeceğim şey de bu artifact. Ogma Infinium Sarses isimli bir, yanlış telaffuz ede- ediyor olabilirim, bir büyücü tarafından e, yazılmış bir kitap. Büyücü diyorum ama o da onun da gücü zaten Hermaeus Mora'dan geliyor bildiğim kadarıyla. Çok ayrıntısına tıklayıp bakmadım ama o şekilde olması lazım. Ogma Infinium içinde üç tane parça barındırıyor. The Paths of Steel, The Paths of Shadow, The Paths of Spirit. Yani çeliğin, belki güç anlamında söyleyebiliriz burada, yolu, gölgenin yolu ve ruhun yolu.
Elflerle bağlantısı neydi? Bize bunu niye anlat, niye buradan bir geçiş yaptın dersen, derseniz Oghma Infinium'un üzerinde deri parçaları var. Ve bu deri parçalarının her birinin farklı elfler, elflere ait olduğu söyleniyor. İşte Dunmer, Dark elflere, Wood elflere, High elflere, aklınıza gelebilecek bütün elflere ve hatta küçücük bir parça daha bahsediliyor orada, küçücük bir deri parçasından. Onun da Dwemer'lere ait olduğu söyleniyor. Böyle bir iddia var. Bir diğer artifact Black Books, az önce kısaca bahsettim. Bunlar da portallara dönüşen şeyler. Her birinin burada e, Apocripha'daki her kitabında üstü siyah kaplı ve isimsiz. Bunlara Black Books diyoruz işte. Bu artifactlerde dediğim gibi açıldığı zaman Apocrypha'ya bir portal oluşturan artifactler. Oghma Infinium'la ilgili şu kısmı atladım. Okuyan kişiye e, çok güçlü bir enerji veriyor ve kişi bu enerjiyi e, manipüle ederek yarı tanrısal bir güç ediniyor. İşte Xarxes'in gücü de bu, bu şekilde yarı tanrısal olarak adlandırılıyor. Oghma Infinium'la ilgili bir şey daha söyleyeyim. Okuyan kişi bir bilgi bombardımanına maruz kalıyor ve bu beyin kanamasına dair sebep olabilecek bir bombardıman ama işte onu aşarsa da çok güçlü bir varlığa dönüşüyor. Bir diğer artifact şu anda da store'da olan, mağazada olan First Blade. First Blade, bakın burada üzerine gelince de yazar. Dragon Priest Miraak, yani ilk Dragonborn'un, Ejder Doğan'ın kılıcıdır. Kullandığı kılıçtır. Hermaeus Mora dediğim gibi her zaman bilginin peşinde ama her zaman bir Dragonborn şampiyonun da olmasını isteyen bir e, yanı var. İşte Akatosh'la ilişkisi buralar çok muamma. O yüzden ben de tam çözemediğim için çok bir şey söyleyemeyeceğim. E, First Blade'in özelliği normalde bu bu kılıcın etrafındaki dokunaçlar e, savurduğunuz zaman uzuyor rakibe doğru, düşmana doğru ve düşmanın staminasını geçiyor. Buradaki tamamen kozmetik bu arada, onu belirtelim. Kafanız karışmasın, böyle bir gücü yok. E, First Blade de böyle iyi bir e, Miraak'ın ilk Miraak'ın kılıcı. E, Miraak da bu arada ölümden son anda ölmek üzereyken e, Hermaeus Mora'nın evrenine çekiliyor. Hermeaus Mora ondan böyle ejderhalara dair bir bilgi, bir şey almaya çalışıyor. Ejderhaların ruhundaki e, geniş bilgi diyelim. Onu e, çekmeye çalışıyor. Dolayısıyla her zaman Ejder Doğanlara, Dragonborn'lara apayrı bir ilgisi var ve sonsuza kadar da öyle olacak gibi gözüküyor. Ama bu arada Miraak bildiğim kadarıyla e, o istediğini tam vermiyor.
Khajiit kültüründe e, Hermeaus Mora, Hermamora diye adlandırılıyor ve Azura ile de bir, Azura'ya yardım ettiği söyleniyor. Azura'nın bu iki ay var ya e, Khajiitlerde, işte Khajiit çocuklarının <laughs> doğumunu etkileyen iki ay. Onun onların e, yeri ve hareketlerinin korunmasında bilgisi sayesinde yardımcı olduğu söyleniyor. Bir farklı kültürlerde farklı isimleri var. Elder Scrolls'ta her şeyin de olduğu gibi. Ha, bir artifact daha var. O da aslında oyun içerisinde olan ve bizim aslında easter egg diyebileceğimiz, yani daha önce bize bir ipucu verilmiş aslında. Bir mitik item. Mora's Whispers, yani Mora'nın fısıltıları. Bu da e, şu şekilde bir omuzluk. Burada ön izleme gösteremiyorum ama e, bir omuzluk ve özelliği de işte bu arada üç varlıktan da, üç varlığın da parçaları Seekers, Lookers ve neydi diğeri Watchers, üçünün de parçalarını içeren bir özelliğe sahip. Taşıyan kişinin hızlı bir şekilde öğren bilgi edinmesini sağlıyor ve bilgi bu şekilde bir güce dönüşüyor. Evet, notlarıma tekrar baktım birazcık ve iki tane yer kalmış söylemediğim. Bir tanesi Apocrypha ile ilgili bir ek not söyleyeyim. Apocripha'da yalnızca e, yalnızca geçmişte yazılmış kitaplar değil, gelecekte yazılan kitaplarda yer alıyor. Zaten e, ta, e, bir yerde Vivec'in ağzından zamana dair bir şey bahsediliyor. Tanrıların gözünde zamana dair. Ve diyor ki işte benim için zaman diyor hem içinde olduğum eh, peşimize bir Lurker düştü. Pardon, Watcher düştü. Anlaşılan Hermaeus Mora bizi dinliyor. Evet. Neyse, biz konumuza geri dönelim. Ee, ne dedik? Hem geçmişte yazılmış hem de gelecekte yazılmış kitaplar olduğunu söyledik. Vivec'ten bahsediyorduk. Vivec diyor ki işte zamanı anlatırken ben hem zamanın içindeyim hem dışındayım. Gözümü kapattığımda dışındayım, açtığımda içindeyim gibi bir söz söylüyor. Yani tanrılar için zaman çok daha farklı bir e, kavrayış içeriyor. Bu açıdan işte Apocripha'da gelecekte yazılmış kitaplarında yer aldığını belirtelim. Son notumsa Hermaeus Mora'nın Mephala'nın kız kardeşi olduğunu söylemiştim. Hermaeus Mora'nın düşmanı ise Daedric Prince'ler içerisinde Vaermina. Buna dair hani neden düşmanlar anlamında bir şey bulamadım ama bir karşıtlıktan bahsediliyor. O da Hermaeus Mora'nın bilgiye yönelik, işte tamamen bilgi üzerinden, bilgi ve hafıza üzerinden e, kendini konumlandırmasına karşılık Vaermina'nın o bilginin çizgilerinin artık e, gerçeğin çizgilerinin daha doğrusu belirsizleştiği düşlere dair bir varlık olması. Çünkü Vaermina bir Dreamweaver, düş ören olarak e, adlandırılır, tanımlan-, tanımlandırılır. Dolayısıyla birbirlerine gerçek ve e, düş anlamında bir karşıtlıkları söz konusu. Onun dışında neden farklılar bilemiyorum. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Eksiklerim olabilir, yanlışlarım olabilir. Bu videoyu bir başlangıç kabul edelim. Zaman zaman bu tür videolar yapmaya çalışacağım. Belki bazıları daha kısa olacak. İşte her yeni gelen chapter'la olabilir, D L C ile olabilir ve e, bazen geriye dönük bir şeyler de yapabilirim. Oyunun içerisinde kafamıza takılan şeyleri anlatabilirim. Necrom'a az kalmışken bir Hermaeus Mora girizgahı yapalım dedim. Böylece hikayeyi de ben mesela Hermaeus Mora'yı incelerken daha çok merak ettim. Bizi karşımızda bizden bilgi çekmeye çalışacak bir Daedric Prince söz konusu olacak ama bizi kurtaracak mı, şey mi yapacak, orasını göreceğiz. Çok yanlış yerlerdeymişim gibi hissediyorum. Lore videoları için çok hemen bir söz vermeyeceğim. Ee, ileriki lore videoları için ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. Ne bekliyor bir sonraki video? dokuz yüz seksen dört olduk. bin olunca özel bir bin, bin abone videosu yapacağım. Diyelim ve bu videoyu noktalayalım.